Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de diyeceğim ki kesme işaretiyle ilgili bir diğer özelliğimiz, biliyorsunuz ki Türkçe'de bazen hece düşmesi oluyor değil mi? Hece düştüğünün yeri e, belirtmek için de kesme işareti kullanıyoruz değil mi? O özelliği de yazalım. E diyeceğim. E, hece düştüğünü düştüğünü göstermek için göstermek için e, kullanılır. E, mesela şöyle bir şiirimiz var değil mi? Diyor ki, güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmazsa. Güzelliğin, şöyle yazalım cümleyi. Güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmasa. Bu bendeki aşk olmazsa. Gençler dikkat ederseniz par etmez yazdım buraya değil mi? Aslında para etmezdir. Yani şuradaki kesme işaretinin bir hece düştüğünün göstergesidir değil mi aslında? Şurası ne olması lazım? Para etmez olması lazım. Mesela şöyle cümlelerde şöyle şu ifade de geçiyor. Karaca oğlan demez de ne der? Karaca oğlan. Mesela karaca oğlan der. Ee, orada da aslında bu nedir? Karaca oğlandır değil mi? Burada da yani buradaki kesme işaretinin anlamı bir hece düştüğünün anlamını veriyor. Kesme işaretiyle ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Şimdi de tırnak işareti diyeceğim. Şurayı bir siliyorum. Hı. Temiz bir silinsin. Dedim. E, dokuz diyeceğim, tırnak işareti. dokuz tırnak işareti. Şöyle değil mi? Tırnak işaretini nerelerde kullanıyoruz? Ee, ara sözlerin başında ve sonunda kullanıyoruz değil mi? Ara sözlerin, şöyle yazalım. A diyeceğim. Ara sözlerin, ara sözlerin başında, başında ve sonunda, sonunda kullanılır.
Bugün ara sözlerle ilgili örnek yazacağız baya. Mesela diyorum ki, biraz önceki örneğimiz ne diyorduk? Doğduğum yeri, doğduğum yeri yani Diyarbakır'ı, Diyarbakır'ı, Diyarbakır'ı özlüyorum diyor. Özlüyorum. Uf. Burada da ben tırnak işaretini ne yaptım? Ara sözün başında ve sonunda kullandım değil mi? B diyeceğim. Bir de yazı başlıkları, eser isimlerini tırnak içerisine alınabilir değil mi? Eser adları tırnak içine tırnak içine alınabilir. Mesela diyorum ki e, <clears throat> Halide Edip Adıvar'ın Halide Edip Adıvar'ın Var'ın Sinekli Bakkal eseri, Sinekli Bakkal Bakkal. Bunun eserini alıp e, tırnak işareti içerisine alabilirim değil mi? Gençler, bir diğer özelliği, tırnak işaretinin özelliği ne olabilir? Ee, mesela yazar bir şeyi vurgulamak, belirtmek istediği zaman da tırnak işaretini kullanabilir değil mi? Ee, e, bir konuya, şöyle yazalım. Bir konuyu, bir konuyu vurgulamak için, vurgulamak için kullanılabilir. Mesela diyorum ki Yunus Emre, Yunus Emre e, şiirlerinde aşk temasını temasına temasını çok kullanır dedim. Çok kullanır dedim. Gençler, kullanır diyelim. Dikkat ederseniz ben aslında aşk temasına vurgu yapmak istediğim için tırnak içerisine alabilirim. <clears throat> Bir diğer noktalama işaretimiz kısa çizgi. on diyeceğiz, kısa çizgi. Kısa çizgi. Kısa çizgiyi nerelerde kullanıyoruz? Biz kısa çizgiyi satır sonuna, satır sonuna sığmayan e, sözcükleri ayırt etmek için kullanmıyor muyuz? A diyelim, satır sonuna, satır sonuna sığmayan sözcükleri Ayırt etmek için için sonunda kullanılır değil mi? Ayırt etmek için kullanılır diyelim. Şöyle bir satırımız olsun, e, defterimin en sonu diyelim ki. Mesela ilk, ilk okulu dedim. Şuradaki kısa çizgi değil mi? İlkokulu aynen. Mesela diyorum ki şöyle bir cümlem var yine. Sevmekten dedim sevgi. Satır sonuna sığmayan sözcükleri bölmek için kullanılır değil mi? Ee, B diyelim, başka nerede kullanılabilir? Peki e, Türkçe'de e kök e, gövdeleri ayırt etmek için kullanmıyor muyduk? Türkçe'de Türkçe'de ek e, kök ek kök diyelim. Kök ve gövdeleri ayırt etmek için için kullanılır. Mesela <clears throat> örnek yazalım. E, vatan, vatan yazdım. Vatandaşlık dedim. Dikkat ederseniz sözcüğümün kökü vatan değil mi? Vatandan vatandaş. Vatandaşlık derken peki şurası gövde olmadı mı? O zaman ben gövdeyi ayırt etmek için kullanıyorum değil mi? Ee, başka? Mutluluk diyelim. Mutluluk dedim. Peki burada da mut, bunun kökü gençler, mutluluğun kökü muttur. E, muttan geliyor. İsim soylu sözcüktür. Mutlu desem gövde değil mi? Gövde değil mi? Peki e, şöyle desem e, mutluluk dedim. Gövdeden türemiş bir sözcüğümdür değil mi? Pardon, şurası köktür. Kök şurasıyla birlikte gövde oluyor değil mi? Gövde. Bir de nerede kullanıyorum kısa çizgi? Ee, bir sözcüğü hecelere ayırırken kullanıyorum değil mi? Sözcükleri, sözcükleri hecelere ayırırken ayırırken kullanılır. Mesela sevmekten sevgili dedim. Ee, <clears throat> odunluk dedim. Dikkat ederseniz e, sözcükleri hecelere ayırırken araya ne getiriyoruz? Kısa çizgi kullanıyoruz burada değil mi?
Bir de yine burada diyeceğim ki ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır. De diyeceğiz. Ara sözlerin, ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır. <clears throat> Ara sözlerin başında hangi noktalama işaretlerini kullanabiliyorduk? Kısa çizgi kullanabiliyorduk, virgülü kullanabiliyorduk, tırnağı kullanabiliyorduk değil mi? Ee, <clears throat> diyelim ki Türkiye'nin, yine aynı örneği, Türkiye'nin Türkiye şöyle, Türkiye'nin genç nüfusunu, genç nüfusu on sekiz ile otuz yaş arası dedim. Yaş arası, kısa çizgi atıyorum. Ee, Batı ülkelerini, Batı ülkelerini endişelendirmektedir. Endişe, endişelendirmektedir. Ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır. Kısa çizginin bir diğer özelliği, şöyle yazalım. Ee, ile ve anlamı verir değil mi? Mesela diyorum ki bir örnek verelim, şöyle örneklendirelim somutlaşsın diye. bin sekiz yüz seksen, e, bin sekiz yüz seksen ile bin dokuz yüz otuz yılları arasında e, yaşadı desem. İle arasında anlamı veriyor değil mi? İle, ile arasında anlamı verir. Mesela diyorum ki bin sekiz yüz seksen ve bin dokuz yüz otuz yılları arasında yaşadım. Diyorum ki İngilizce, İngilizce kısa çizgi attım ile Fransızca derslerini, Fransızca derslerini ilk e, lisede görme zorunluluğu vardı. Yine ile anlamı vermedi mi? bin dokuz yüz, bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz otuz yılları arasında İngilizce ile Fransızca derken ile ve arasında anlamı veriyor cümleye. Kısa çizgili diyebileceklerim de bu kadar. Şimdi uzun çizgi diyelim. Kaç diyeceğiz? on bir. Uzun çizgi. Uzun çizgi. Gençler zaten uzun çizginin pek kullanımı yoktur. Nedir? Ee, konuşma çizgisi olarak kullanılıyor değil mi? Konuşma, konuşma çizgisi olarak, çizgisi olarak kullanılmaktadır.
Mesela kimin konuşacağından önce bir cümlem şurada geçiyor. Kısa, uzun çizgi atıyorsam onun konuşacağı anlamı veriyor değil mi? Şimdi de on iki diyeceğim, eğik çizgi. Şurayı silmeyeceğim. on iki eğik çizgi. Eğik çizginin kullanım yerleri. E, tarihleri bildiren gün, ay, yıl e, rakamları arasında kullanılır değil mi? Tarihleri bildiren, tarihleri belirten, belirten ay, şöyle yazalım, gün ay yazalım. Gün, ay ve yıl e, sayılarını sayılarının arasına konur. Mesela dedim ki sıfır yedi sıfır beş iki bin on dört dedim. sıfır kaç? otuz bir sıfır üç iki bin yirmi dedim. Dikkat ederseniz gün, ay, yıl sayılarının rakamların arasına konulur. Bir diğer özelliği B diyelim. Nerelerde kullanılır? Adreslerde kullanılır değil mi? Adreslerde. Mesela diyorum ki Kayapınar, Kayapınar, Diyarbakır dedim. Diyarbakır. Mesela Mamak dedim. Mamak. Ankara dedim. Kullanım yerleri bunlar. Başka nerede kullanabiliyoruz? Bir de ben mesela bir e, şiir